Ana dili dediğimiz nedir? Ana dili insanların annesinin konuştuğu dil değil mi? Ana dili o demek. Yani evde doğduğu zaman o evde konuşulan dil. Şimdi ana dilinin kullanılmasını, öğrenilmesini, geliştirilmesini biz çok temel bir insan hakkı olarak görüyoruz. Ve bu hakkın peşinden tanınması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu konuda hala...
Bugün ama özür dilerim Sayın Babacan, bugün ana dilde eğitim, yani e, fen, biyoloji ve benzeri derslerin Türkçe dışında bir başka dilde öğretilmesi hariç olmak üzere diğer dediğiniz her şey hemen hemen var zaten. Yani Kürt, başka dilde yayın yapan televizyon kanalları, radyo kanalları, efendim özel dersler, seçmeli dersler, bunların hepsi de oldu.
T R T var.
Olmayan sadece Türkçe dışında bir yerel dilde e, eğitim sisteminin olması.
Şimdi şöyle İsmail Bey, teoride olduğu gibi görünüyor ama sahadaki fiili uygulama çok farklı.
Hı.
Şimdi üniversitelerde bölümler açılıyor değil mi? Ama bakıyorsunuz öğretim üyesi görevlendirilmiyor. Geçen yıl
Mardin Artuklu'dan bahsediyoruz.
Kürtçe, Kürtçe dil öğretmeni atama sayısı iki. iki. Koskoca Türkiye'de bakın.
Sadece iki.
Yani açık gibi görünüyor fakat fiili uygulamada bunu biz göremiyoruz. Mesela İçişleri Bakanlığı uygulama yapıyor. Kadına şiddetle ilgili uygulama. Almanca var, Fransızca var, İngilizce var, Kürtçe yok.
Kürtçe yok.
E bugün kendi evinde Kürtçe konuşan, hatta Türkçe konuşmakta zorlanan vatandaşlarımız yok mu? Bazı köylere gittiğimizde bakıyoruz tercümanla anlaşabiliyoruz.
Büyükşehir Belediyesi İstanbul'da bu hizmeti veriyor.
Şimdi
Yani Kürtçe arayan vatandaşlar yararlanabiliyor. İSMEK kurslarında Kürtçe eğitim de var bildiğim kadarıyla.
evet ama bu konuda, bu dil konusunda hala sahadaki fiili uygulamada e, ciddi sorunlar.